Bilgisayar. Evet, geçen hafta hani söz ettiğim gibi bu üçüncü hafta birinci link normal öğretim dersimizi yapıyoruz. Çağdaş Kazak, Kırgız ve Tatar Türkçesi. Şimdi bu dönem yani vizeye kadar sizler hani Kazakların tarihinden, Kazak Edebiyatı'nın hani hazırlık döneminden söz edeceğiz ve birkaç ismi ele alacağız yani vizeye kadar. Bunlar da Abay Kunanbayev olur, Şohan Valihanov olur, İbrahim Altınsarin olur, Ahmet Baytursunov olur, Marcan Cumabayoğlu olabilir ve evet Mirza Dulatov. Yani bu 4-5 isimden söz edebiliriz. En azından vizeye kadar bunları ele alacağız. Zaten her türlü biz konuları tamamlarız. Bu konuda sıkıntınız hani olmasın. Ben konuları her türlü tamamlayacağız. Sadece bir romandan sorumlusunuz. Hem vizede bu konulardan ayrıyetten bir romandan sorumlusunuz. Onu da bir arkadaşınız aldı. Hani ben özetini yapar ve sosyal problemlere değinirim dedi. Kim aldı bilmiyorum sizi normal öğretimden. Bana hatırlatırsanız o arkadaşı. Nur muydu? Biri aldı ama kim aldı ben hatırlamıyorum şimdi. Ama bir arkadaşınız aldı. Ben seviyorum tahlil etmeyi vesaire dedi. Biz de tamam dedik. Peki kim aldı arkadaşlar? Şimdi burada sesiniz çıkmıyor ama kim aldı hatırlamıyorum yani. İlla biriniz aldı. Ben şu an ismini hatırlamıyorum.
Hocam ben demiştim ki ben yapabilirim.
Fatma sen miydin? Tamam. Tamam.
Evet hocam.
Tamam Fatma. O zaman son derslerimize doğru hani hazırlanalım, tamam mı? Hem biz de konuşacağız roman üzerinde. Hem sizler konuşun. Tabii ki bizler de romana değineceğiz, bahsedeceğiz. Peki arkadaşlar, geçen hafta biraz Kazak Hanlığı'ndan sanırım söz ettim. Yine Kazak Hanlığı'nın artık 15. yüzyılın ikinci yarısından sonra kurulduğundan bahsetmiştik. Aşağı yukarı 14. yüzyılın sonuyla 20. Pardon 15. yüzyılın başlarında kurulacak. 1465'lerden 66'larda temeli atılacaktır. Şimdi bu Kazak Hanlığı nerede kurulmuştur? Yani günümüzde şuralarda bir Kazak Hanlığı'ndan söz ediyoruz arkadaşlar. Buradan yani Altın Orda hani kurulduğu zaman onun güney bölgesinde bir Akorda'dan söz etmiştik. Bu Akorda'dan ayrılan yani Özbek ulusunun, Özbek Han'ın ismini alan Özbek ulusu Ebu'l Hayr'ın yönetiminde bu Akorda aynı zamanda. Buradan tabii 16. 17. yüzyıllarda artık bir Oyratların, Kalmukların saldırıları söz konusudur. Moğolların bir kolu olan, aynı zamanda Budist inancına mensup olan halktan söz ediyoruz. Onların baskı sonucunda bu Akorda yıkılacak. Yani yıkılmaya yüz tutacak. Tabii ki buradaki ulus Özbekler güneye doğru inecekler. İşte buralara doğru inecekler. Daha sonra burada Timur Hanlığı'na son verecekler. Ve Timur'un işte torunları işte Babür Şah. Onlar Hindistan bölgesine doğru ilerleyecekler ve burada yine Babür İmparatorluğu'nu kuracaklar.
Bu Özbek ulusu, yani Özbek ulusundan ayrılan bir kol batıya, doğuya doğru ilerleyecek ve burada bir temelini atacaklar. Daha önce Kazak Hanlığı küçüktür. Hani böyle güçlü bir hanlık değil. Burunduk Han'ın oğulları var zaten, Cenibek ile Girey. Cenibek'in soyundan bu Kazak Hanlığı'nın temeli atılacak. Evet, ne demiştik? Kasım Hanlığı döneminde güçlü bir hanlıktan söz ediyoruz. Geniş coğrafyalara sahip olacak Kazak Hanlığı, işte buradaki Taşkent'tir, Sayram'dır, yani Özbeklerin o dönemde elinde olan topraklarını da kendi topraklarına katacaklar. Hatta şurada bir saniye, şöyle bir Kazak Hanlığı bulursam, Kazan Hanlığı, Kazan, evet. Evet, Kazak Hanlığı'nı burada görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu Balhaş, yani Balhaş'ın yani buralarda kuruldu başta. Daha sonra tamamen işte Hazar bölgesine kadar bir hanlıktan söz ediyoruz. Kasım Hanlığı döneminde geniş coğrafyalara sahipler. Artık 300 bin ordudan söz edebiliyoruz. Yine vergi sistemi kurulmuş, ordu güçlenmiş. Tabii kendisinden sonra başka hanlar da gelecek ki o hanlar döneminde Tahir Han zamanında işte burada gördüğünüz gibi Kazaklar 300'e bölünüyor. Yani 300'e. Hani ulu cüz, hani şurada büyük cüz ya da büyük yüz, orta yüz ve küçük yüz, yani üçe bölünecekler. Tabii bir taraftan yine Kalmukların saldırıları söz konusu, Çinlilerin baskısı, diğer taraftan artık Rusların saldırıları işte 18. yüzyıllarda, 19. yüzyıllarda buradan Rusların yavaş yavaş kuzeyden güneye doğru hani indiklerini görüyoruz. Tabii başta işte Kazan Hanlığı yıkılması var tarihte 1552'lerde ki Kazan Hanlığı yıkıldıktan sonra artık Astrahan Hanlığı, efendim Sibirya Hanlığı, Nogay Hanlığı, Kırım Hanlığı, bunlar da yıkılmaya daha sonra yıkılacaklar. Ama merkez Kazan Hanlığı'dır ki buradaki birçok mescit, cami yok edilecek, yerine kiliseler yapılacak veya manastırlar. Yani o dönemde İtil Bulgar Devleti'nden söz etmiştik. Aslında 14. 15. yüzyıllarda hani buralar Kıpçaklaşmıştır. Yani şurada bir Altın Ordu bulursam, eğer varsa açmışsam. Evet, ben evet İdil Bulgar Devleti. Şunu bir açalım arkadaşlar. Şimdi bunlar birbiriyle ilişkili olduğu için bu tarih hani sahneleri hani bir taraftan işte kuzeyden ilerliyorlar. Kazan Hanlığı yıkılışı. Tabii kalp, yani bir Türklerin ya da Türk tarihinin bir kalbi gibi düşünelim orayı. Zamanında 14. 15. yüzyıllarda özellikle Biliyorsunuz ki Han Kubrat döneminde Bizanslardan izin alıyor. Burada bir devlet kuracak. İşte bazı baskılar sonucunda bu devlet yıkılacak. Bazıları işte batıya doğru ilerleyecekler. Burada Bulgaristan'ın temelini atıyorlar. Bazı Bulgarlar işte bu Kazan bölgesine, yani günümüzdeki Tataristan bölgesine ilerleyecekler. Burada İdil Bulgar Devleti'ni kuracaklar. Zaten İdil günümüzde Volga olarak ismi geçiyor. İdil nehir demek aynı zamanda. En büyük nehir ve bu Hazar'a akıyor aynı zamanda. Burada büyük bir medeniyet, hani 7. 8. yüzyıllardan sonra ta 10-11. Yüzyıllara kadar hani tarihte bunları görüyoruz. Daha sonra işte Moğolların saldırı sonucunda 12. Yüzyıllar, 13. Yüzyıllarda buralar yıkılacak ama artık ticarette çok iyiler aynı zamanda. Günümüzde Tatarların aynı zamanda atalarıdır. Tabii burada sadece ama 14. 15. Yüzyıllar, yani 13. 14. Yüzyıllarda Moğol askerleriyle birlikte burada işte Masagetler var, Tatarlar var, Kireyler var. Bunlar bu tarafa doğru ilerleyecekler. Aynı zamanda Kıpçaklar da buraya ilerleyecek ve burası 14. 15. Yüzyıllarda tam bir Kıpçak beldesi haline gelecektir. Hani tarihçiler burayı daha çok 14. 15. Yüzyıllarda Kıpçaklaştığını söylüyorlar. Burası da örneğin 11. Yüzyıllarda burası Oğuzlaşmıştır. Yani tarihte böyle şeyleri görebiliyoruz. Şimdi burası Altın Orda, işte Moğollar döneminde, tabii Moğol Türk asker zamanında burası Altın Orda kuruluyor. Burada Kubilay Hanlığı, şurası İlhanlılar, burada Çağatay Hanlığı kurulacak. Ki bu Altın Orda yıkıldıktan sonra işte biliyorsunuz küçük hanlıklar kuruluyor. İşte bu hanlıklar, yani Altın Orda, işte aşağıda Akorda var. Daha sonra Altın Orda yıkıldıktan sonra Kazan Hanlığı, efendim Kasım Hanlığı, bu Moskova'ya yakın. Burada Sibirya Hanlığı var, Nogay Hanlığı var şuralarda ve tabii Kırım Hanlığı var. Evet, şimdi Kazaklara hani neden arada gidiyorum oralara? Çünkü burada bir knyazlık sistemi var artık. Çarlık sistemi kurulacak ki ilk Çar Korkunç İvan tahta geçecek. O tahta geçtikten sonra dediğimiz gibi buradaki Tatarlar sürgün edilecekler verimli arazilerden, Başkurtlar aynı şekilde, misyonerlik faaliyetleri başlayacak, baskılar başlayacak ve bu baskılar sadece onlar üzerinde değil, daha sonra işte Kazak toprakları da, yani Kazakların ekseriyetle yaşadığı topraklar da işgal edilmeye başlayacak. Evet, şimdi Kazaklar demişken hani tabii ki Kasım Han döneminde, demin de söylediğim gibi şuraya bir Kazak, tekrar Kazak Hanlığı'na gelelim arkadaşlar. Burada Buhara Hanlığı var, işte Çağatay Hanlığı var. Bunları bilinçli açıyorum çünkü bunlar iç içe hepsi. Biz bunları ayrı ayrı anlatıyoruz aslında.
Aslında baktığımız zaman hepsi adeta birbirinin devamı olmuştur yani bunlar. Şimdi Kazakistan'a gelelim. Dediğimiz gibi burası işte küçük cüz, orta cüz, büyük cüz gibi düşünelim burayı. Tahir Han zamanında işte bu Kazaklar 300'e bölünecek. Yani biraz zayıflama dönemine doğru gitmişler. İşte Kasım Han zamanından sonra 2-3 tane han geliyor işte Mamış, Barak, Derviş. Onlar zamanında da biraz zayıflar. Ancak Kasım Han'ın oğlu başa geçtiği zaman örneğin Haknazar biraz daha güçlenecekler tekrar Kazaklar. Dediğimiz gibi bazı bölgeler, Özbeklerin elinde olan bazı bölgeleri kendi topraklarına katacaklar. Yani şu güney bölgesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Buraları kendi topraklarına katacaklar. Ki burası zamanında yani şu Özbekler de Kazakların bölgesi daha çok Hokan Hanlığı'ndan söz ediyoruz. Burada Buhara Hanlığı'ndan ve Hive Hanlığı'ndan söz edeceğiz. Evet, ki Kazak Hanlığı kurulduğu zaman bu hanlıklar var. Yani Buhara Hanlığı güçlü bir hanlıktır. Hokan Hanlığı daha çok işte Kırgızların ve Kazakların yani toprağında Hokan Hanlığı'nı görüyoruz. Buhara Hanlığı daha çok Semerkant, Buhara şu coğrafyaları kastediyoruz. Hive Hanlığı daha çok Türkmen aşiretlerinin olduğu toprakları söz ediyoruz aşağı yukarı. Evet, şimdi Tevke Han zamanına baktığımız zaman yani Kazaklardan işte Haknazar'dan sonra yine hanları görüyoruz ve Tevekkel Han'ı görüyoruz. Daha sonra Tevke Han'ı göreceğiz. Bunlar zamanında güçlü bir hanlıktan söz ediyoruz. Artık Kazaklar arasında sadece biliyorsunuz ki eskiden herhangi bir yanlış yapıldığı zaman ya da bir yargı verileceği zaman aksakallar hüküm veriyorlardı. Çünkü Kazaklarda 7-8 işte göbek sonrası ancak evliliklere izin veriliyor. Kendi cüzünden herhangi bir kızla ya da erkekle evlilik yapamazlardı. Ki bunlar çok katı bir şekilde cezalandırılıyordu. Ölümle cezalandırılıyorlardı. Günümüzde de bunlara çok dikkat ederler. Yani Kazaklarda akraba evliliği kesinlikle yok. Tabii dinimizde var ama hep söylüyoruz artık nüfus arttı. Hani akraba evlilikleri mümkünse yapılmaması gerekiyor. Hani tıbben de biraz sakıncalıdır. Evet, Kazaklarda buna dikkat ediliyor ki bu zamanda özellikle Tevke Han zamanında hukuk sistemi devreye girecek. Artık bir sadece işte aksakallar bazı kanunları ya da bazı fermanları çıkartmayacak. Bunun yanında başkaları da yani artık hukukla bazı kararlar verilecek. Bu da artık Kazak toplumunda hani giderek bir sistemin oturduğunu görüyoruz. Tabii artık 17. 18. yüzyıllar Kazaklar için oldukça ağır dönemdir. Çünkü Cungarların, Kalmukların baskıları artmıştır ve sadece bu baskılar öyle böyle değil. Yani bu baskılar 1700 örneğin 23'lerde özellikle artacak ve şöyle söyleyeyim.
Şuraya gelelim. Şurada Taşkent'i görüyorsunuz. Şurada Türkistan var. Bakın Türkistan bölgesi, Sayram bölgesi. Oldu ki buralar kurşundan geçiriliyor. Ve bazı işte Kazaklar aç sefil şekilde işte yayık, yani bu batıya doğru ilerleyecekler. Bazıları burada Buhara Hanlığı var. Onlara sığınacaklar. Ama Buhara Hanlığı bir taraftan onlar da öldürmeye başlayacak. Yani tarihte hep görüyoruz. Hani birbirine destek olmaları gerekirken ne yazık ki tam tersi birbirine köstek adet olmuşlar. Hatta bunlara sığınan Kenesarı var. Büyük yine milliyetçi hareketini başlatan, ulusal bir kurtuluş bayrağını gerçekleştiren. Biliyorsunuz ki bu misyonerlik faaliyetleri, toprakları ellerinden alınması, hayvanların işte gasp edilmesi, yani o bozkırlarındaki özgürlüğün Kazaklar arasında ellerinden alınması sonucunda isyanlar artacak. Bu isyanlar sadece Kazak topraklarında değil. Şimdi siz bakmayın, bu sınırlar böyle çizilmiş. Bunlar Sovyet döneminde çizilmiştir bu sınırlar. İşte burada ekseriyetle Kazaklar daha çok yaşıyor dediler. Burada daha çok Özbekler yaşıyor dediler. Burada Kırgızlar yaşıyor. Burada Türkmenler. Burası Türkmenistan olsun dediler. Burası Özbekistan, burası Kırgızistan, burası da Kazakistan olsun vesaire. O şekilde bu sınırlar çizildi. 1924'lerde, 26'larda işte Stalin'in başa gelmesiyle birlikte bunları görüyoruz. Evet, söylüyorum hep bu isyanlar 1700'lerden sonra sürekli artmıştır. Zaten Kazaklar arasında işte büyük isimler var. Arıngazı gibi, efendim ulusal kurtuluş bayrağını yine gerçekleştiren Sarıcan Sultan'dan sonra Kenesarı, ki Kenesarı büyük bir isimdir. Kenesarı aynı zamanda şöyle onun zamanında arkadaşlar biraz askeri düzen, hani yeniden bir yapılandırmaya görüyoruz ki bu Türk tarihinde hep var. Onluk, yüzlük, binlik gruplar halinde yeniden örgütlenecekler. Aynı zamanda keskin nişancılar yetiştirecek, mengenler birliğini kuracak. Askeri rütbeler dediğimiz işte yüzbaşı, binbaşı, mengenbaşı gibi adlar adlandırılacaktı. Ve bunun yanında Polonyalı işte sürgüne gönderilen Polonyalı esirlerden faydalanıp top dökmesini öğrenecekler. Yine Kazaklar ve silah ustaların yardımıyla bir silah imalathanesi kuracaklar. Kazaklar aslında ticaret canlanacak. Kazaklar yine yerleşik hayata teşvik edecek. Kenesarı bunun yanında kentler kurulacak ve kentlerde ticaret yapılmaya başlanacak. Bunun yanında ark ve kanallar açtırılacak. Yani bir Kazakları aynı zamanda sulama bir ziraatçılık sistemine, yani sulama tarıma teşvik edecekler. Bunun yanında yine ülkede vergi adaleti sağlanmaya başlanacak. Hayvancılık yapanlardan zekat, ekin ekenlerden öşür, bunlar vergi sistemi, ticaret kervanlarından da baç alınacaktır. Yani onun döneminde, Kenesarı döneminde güçlü bir sistem kurulmuştur. Tabii ki de hani artık ün salmıştır. Ruslar için tehlike arz ediyor bu isim.
Bir yerde artık Rusların baskısı sonucunda Kırgızlardan yardım isteyecek Kenesarı. Bunlara sığınacaktır. Ama Kırgızlar da tam tersi Kenesarı'yı öldürüp işte başını, kafatasını Ruslara hediye edecektir. Yani tarihte hani birlik sağlamaları gerekirken zamanı geldiğinde örneğin burada Buharalılar Kazakları örnek kapılar açmaları gerekirken tam tersi sınırda onları öldürüyorlar. Efendim burada Kazaklar Kırgızlardan yardım istiyorlar. Tam tersi hani desteklemeleri gerekirken tam tersini yapıyorlar. Ki bununla ilgili bir şiir var. Hani Kenesar'ın ölümüyle ilgili Kırılarda Ruslar hakim kesildi başımıza. Kimden dayak yiyebilirdi? Bir önderin sözüne bakmış olsaydı. Bizim Kazak oğulları düşmana kazandıran tek şey Kazaklar arasında birliği olmamasıdır. Evet, birlik olması zaten güç olmaz. Evet. Yine daha sonra yine bu radikal bir değişime gidilecek. Yani Ruslar bu topraklara hakim olduktan sonra artık burada vilayetler, oblastlar yani işte tamamen farklı bir sistem yani yapılandırmaya gidecekler. Bu toprak hani eskiden örneğin Kazak burada özgür bir şekilde kendi hayvanlarını güdüyorduysa işte atları, büyükbaş, küçükbaş neyse daha sonra yerleşik hayatla birlikte bu alanlar giderek daralmaya başlanacak ve böylece kentler, vilayetler kurulacak. Büyük vilayetler, oblastlar, rayonlar yani tamamen ve bunlar zorla halkın elinden alınacak bu topraklar müsaade edilecek ve bu topraklar alındıktan sonra tabii Sovyetlerin Birliği kurulmasından sonra bir kolhoz sovhoz sistemine doğru gideceğiz. 1898'lerde, 1916'larda Kazaklar ve yine Türkistan bölgesinde büyük isyanlar gerçekleşecek ki bu isyanlar da 1918'lerde bunlar Türkistan Otonom Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kuracaklar. Bu Türkistan dediğimiz zaman şimdi siz bakın bu Kazakistan'da bakın burada bir tane Türkistan ismi geçiyor. Güney Kazakistan'da. Yani Ahmet Yasavi'nin aynı zamanda doğduğu ve büyüdüğü kent. Günümüzde burası bir Türkistan olarak adlandırılıyor. Halbuki eskiden Türkistan dediğimiz zaman işte Özbeklerin, Kazakların, Kırgızların, Türkmenlerin, Özbeklerin yaşadığı bütün bölge Türkistan ismi. Tabii Doğu Batı olarak onu bir ara anlatırım ben size. Yine Rus literatüründe geçiyor. Şimdi burası daraltacaklar. Yani isim, Türk ismi giderek daralacak. Tabii ki de 1917, 37'lerde, 38'lerde bütün Türk aydınları kurşuna dizilecektir aşağı yukarı. Çoğu zaten 27 bin, 30 bin insan bir anda hemen kurşuna diziliyor. 100 bini mi 120'si mi ne tutuklanıyor. Şimdi Bu isyanlar dediğimiz 1916 isyanı, çok meşhurdur bu isyan. Buradaki işte Kazaklardır, Özbeklerdir hepsi Birinci Dünya Savaşı'na göre gönderilmeye çalışılacak. Burada Kazakistan ve Orta Asya ahalisinden işte 19-45 yaşlar arasındaki erkekler cephelerde geri hizmet görmek ve siper kazmak üzere askere çağrılacaktı. Neredeyse 500 bine yakın insandan bahsediyoruz. Türkistanlı genç askerlerinden söz ediyoruz. İşte Sırderya bölgesi, Evliyata, Kazaklar arasında, Kırgızlar arasında bu büyük isyanlara yol açacak. Ve binlerce insanın ölümü söz konusudur burada. Kimileri açlıktan, sefaletten işte Doğu bölgesine yani Doğu Türkistan'a kaçacak, kimisi Anadolu'ya kaçacak, kimisi Batı'ya kaçacak. Açlık, sefalet deseniz o biçim. Zaten 1915-16 dediğimiz zaman artık bir basmacılık hareketi söz konusudur. Yani isyanlar gerçekleşiyor bütün Türkistan bölgesinde, başkaldırı söz konusudur. Enver Paşa da işte o dönemlerde buraya gelmiştir. Daha sonra burada şehit düşecek Enver Paşa. Evet ve burada bir asker var. Yabancı bir Avusturyalı bir asker var. İşte burada aşağı yukarı Yedisu bölgesinde neredeyse 85 bin aileden işte 54 bini tamamen imha edilecek ve 160 bin Türkistanlı mahkeme kararı olmaksızın Sibirya'ya sürgün edilecek. Ve burada bir askerin gördüklerine hani şahit oluyoruz. Diyor ki 2 Ağustos 1916 Eski Cizak bir harebe yığını, erişebilecek her şey ateşe verilmiş. Her taraftan bizzat bir savaş esirlerinin gömmek zorunda olduğu cesetler ve telef olmuş atlar. Bizim görevimiz bütün cesetleri ister at olsun ister insan bir çukura doldurmaktır. Cesetlerin sayısı çok olduğu zaman bir meydanda üst üste yığılıyor ve ateşe veriliyor. Kızgın güneşin sıcağında cesetlerin ve leşlerin kokusu havayı berbat ediyor. Ne yazık ki bir de korkunç çığlıklar duyuluyor. Cesetler arasında can çekişen yarı ölüler Rus askerlerinin dipçik darbeleriyle hemen diğerleriyle birlikte gömülecek hale geliyor. Evet, oldukça bu aynı zamanda işte edebiyata, yazılara bu konu olacaktır bu olaylar. Arkadaşlar 1,5 dakikamız kaldı. Daha sonra bir 10 dakika içerisinde tekrar link göndereceğim. Çünkü biraz zaman alıyor o kayıt vesaire. Şimdi Alaşorda hareketi var. Biliyorsunuz 1905 Rus ihtilalinden sonra bir rahatlama süreci var. Bu süreçle birlikte işte Türkistanlar, Azerbaycanlar olsun, Kazaklar olsun, Tatarlar olsun hepsi 1905 Rus ihtilalinde rahat bir şekilde yayın yapacaklar. Hem dergi, gazete yayınlar artacak.
Ve bu sayı biliyorsunuz ki yine Yekaterina döneminde 1773 müydü, 23 müydü? Dini hoşgörü meselesi ortaya çıkacak. Çünkü Ruslar arasında özellikle 15. yüzyıldan aşağı yukarı 18. yüzyılın başlarına kadar tamamen bir baskı rejimini görüyoruz. Hani bu dinde işte vesaire. Dolayısıyla Yekaterina döneminde bunun biraz değiştirilmesi gerektiğini anlıyor ve başka bir ferman ilan edecek. Evet, bu fermanda şu geçiyor. Hani bu Tatarlara, işte buradaki bütün Türklere bir özgürlük verilmesi gerekiyor. Dini kitaplar, Kur'an-ı Kerimler, dini kıssalar yeniden yayınlanmaya başlanacak. Yani kendi dinlerinde tabii merkezler kuruluyor. Bu merkezleri de kendileri kontrol ediyorlar. Kendileri bazı yetiştirdiği insanları başa getirecekler. Amaç neydi? Türkistan'a inmektir. Yani kendileri Özbekçe bilmiyor, Türkçe bilmiyor. Tatarları, buradaki mollaları.